Bizim bütün sokak Meral Akşener için. Soğanlı'da oturuyorum ben.
Anne, Anne bir şey orada.
Teşekkür ederim abi.
Ve yayınlayın ya.
Kürt Başkan var ya.
Kim?
Kürt Başkan.
Evet.
Başkan mı?
Ona veririm.
Kürt başkan kim?
Bir şeydi ya.
Adı ne? Meral Akşener mi?
Yok.
Cem Uzan mı?
Kürt başkan. Selahattin Demirtaş mı?
Evet, Selahattin Demirtaş'a veririm, ülkeyi daha iyi yapar. Ülkenin haline bak. Ülkenin halini hep askerliğe veriyor.
<laughs> Sen nereden biliyorsun böyle?
Askerliğe verdiği için Türkiye'nin hali şu anda çok kötü. Birazcık da ekonomiye verse daha iyi olur.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan. Ondan Recep Tayyip Erdoğan etmiyorum.
Sen şimdi Selahattin Demirtaş'ı nereden biliyorsun? Kürt lideri nereden biliyorsun?
Selahattin Demirtaş'ı biliyorum, Tokay kazanıyor şu anda.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ ol.
Oy kazanıyor şu anda.
Evet, bayağı kazanıyor. Böyle şey yapıyorlar sizin gibi.
Evet. Şu anda içeride.
Da.
Şu anda hapiste.